Merhaba, ben Yunus Kaya. 19 Mayıs tatili sonrasında piyasalar açıldığında kısa bir değerlendirme ile karşınızdayım. Biz tatildeyken yurt dışı piyasalar ve içeride ciddi bir şey oldu mu diye baktığımız zaman birkaç unsurun öne çıktığını gözlemliyoruz. Bunlardan ilki Türk lirasının değer kazanımının sürdüğü. Pazartesi günü piyasalar kapandığında 6.88 olan kur çarşamba sabahında 6.78'e gerilemişti. Burada da ana unsur özellikle swap konusundaki gelişmelerdi. Basında yer alan bir haberde İngiltere ile Japonya ile 10'ar milyar dolar civarında yeni bir swap hattının açılacağı yönündeydi. Özellikle AB'nin Perşembe günü Başakşehir Şehir Hastanesi'nin açılımı için uzaktan bağlantı yaptığında bu konunun da gündeme geleceği yönündeydi. Fakat hazine yetkilileri bunu yalanladı. Yalanlamaya rağmen yine kur değer kazandı. Çünkü şöyle bir unsur var. DolarEndeksi %0.5 değer kaybetti. Yani Euro değer kazandı özellikle diyebiliriz. Ve bu süreçte gelişmekte olan ülke para birimlerinde Latin ve Asya'da pek bir şey olmadı ama Avrupa'daki Macaristan, Çekya, Polonya para birimleri %0.8 ile 1.3 arasında değer kazandı. Yani TL'de bu gruba katılmış oldu diyebiliriz. Bu sabah itibariyle Katar'la 10 milyar dolarlık revize bir anlaşma yapıldığını gözlemliyoruz. Ve kurun buna tepkisi yatay oldu. Yani daha önce fiyatlanmış gözüküyor diyebiliriz. Ancak hala daha yeni anlaşmaların gelme olasılığı var. Zira gerek Merkez Bankası gerek Hazine Bakanı iki kurumla daha birden fazla daha fazla kurumla yapılacağına dair ibareler kullanmışlardı. O yüzden önümüzdeki günlerde yeni swap anlaşmalarının gelme olasılığı var. Bu durumu taze tutuyor diyebiliriz. Beklentiyi taze tutuyor diyebiliriz. Borsalar ne yaptı diye baktığımızda pazartesi günü Avrupa'da %5 aşan getiriler söz konusuydu. Salı günü dinlendiklerini gözlemledik. Bu sabah itibariyle baktığımız zaman Amerikan future'larında bir fark olarak 0.5 geri gelme var. Pazartesi biz kapanışa göre. Bunda da ana unsurun özellikle ilaç konusunda beklentilerin karşılanmaması olarak görülüyor. Ama tabii bir miktar kar satışının gelme olasılığı da normal karşılanabilir. Çünkü ciddi bir prim söz konusuydu. Fakat ana trendin henüz bozulduğunu gözlemlemiyoruz. Yani Nisan iyi geçmişti. Mayıs'ın başı biraz negatifti ve arkasından gelen toparlanma hala sürüyor. Fakat henüz aylık bazda artıya geçtiklerini gözlemlemiyoruz. O yüzden artıya geçme noktalarını önümüzdeki günlerde takip edeceğiz diyebiliriz. Türk lirasından sonra Bir unsur da bankalar konusunda geldi. Fitch Türkiye'ye en iyi notu veren kurum. Standard & Poor's ve Moody's'e göre diyebiliriz. 21 Şubat'ta en son değerlendirmesinde BB- durağan olan notu teyit etmişti. Fakat virüs konusu dünyada yayılımını sürdürünce bu sefer Nisan başında Türkiye ile ilgili değerlendirmesi yayınlandı. Bankalarla ilgili özellikle ve dedi ki bankaların refinansman riski artıyor. Bu nedenle izlemedeyiz. Ve dün Fitch Türk bankaları ile ilgili değerlendirmesini yayınladı. Buna göre 3 bankanın görünümünü durağından negatife çekti. Yani Türkiye'nin görünümü durağan, bankalarınkini 3 bankanınkini negatife çekti. Bunların ikisi Kamu Bankası, Vakıfbank ve Ziraat Bankası. Bir tanesi de Garanti BBVA. Bir bankayı ise notunu da düşürdü. Yani bu şunu gösteriyor. Bu bankada Halk Bankası. 3 kamu bankası ile ilgili bir negatif görüşü söz konusu. Bankasının notu Türkiye'nin notunun bir kademe altında B artıdaydı. Şimdi bu indirimle beraber B'ye çekilmiş oldu. Fakat görünümü yine negatif. Yani bu Fitch'in Türkiye ile ilgili negatif görünümünü sürdürüyor. Fitch bu konuda niye bu kadar ısrarla duruyor? Burada da şunu söyleyebiliriz. Yıl sonuna kadar Türkiye özel bankalarının 22 milyar dolarlık yurt dışı borçlarının vadelerinin dolduğunu gözlemliyoruz. Bunun 19 milyar doları kamu bankaları, özel bankalar, 3 milyar doları da kamu bankaları olarak gözüküyor. Bu nedenle bu borç çevirme konusu kredi derecelendirme şirketlerinin gündeminde olmaya devam edecektir. Önümüzdeki günlerde 5 Haziran'da Moody's'in, daha sonrasında da Standard & Poor's ve Fitch'in değerlendirmeleri de gelecektir. Şimdilik görünüm bu şekilde diyebiliriz. Türkiye piyasaları ile ilgili baktığımızda borsadaki yükseliş trendinin devam etmesi için şu anda olumlu seyir korunuyor ve önümüzdeki günlerde 106.000 seviyeleri potansiyel olarak görünümü sürdürüyor. Özellikle swap görüşmelerinin sürme olasılığı ve tazeliği bu sürecin devamında sağlayacak gibi gözüküyor. Dolar kurunda da 7.30'lardan başlayan düşüş trendi 6.70'lere kadar sürme olasılığı var. Yeni swap anlaşmalarıyla bu hatlar test edilebilir. Buralarda ise güçlü destek bulma olasılığını yüksek görebiliriz. Çünkü son dönemdeki hareketli ortalamalar bu seviyelerden geçiyor. Aşağı kırması halinde yeni satıcıların da gelme olasılığı yüksek olabilir. Fakat şu an itibariyle denge noktası buralar olabilir. Hızlı düşüş sonrasında diyebiliriz. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar. Önümüzdeki günlerdeki bayramınızı da şimdiden kutlarım.